Kısa bilgi: Yıldızlı Gece bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Hollandalı ressam Vincent van Gogh tarafından yapılmıştır. Sanatçının Saint-Rémy'de kaldığı akıl hastanesindeki odasının penceresinden gördüğü manzaradan esinlenilmiştir. Bu tablo Van Gogh'un iç dünyasındaki duygusal fırtınaları ve doğa karşısındaki hayranlığını soyut bir biçimde anlatır. Betimlemeli anlatım. Resmin ön planında uzun, yukarı doğru kıvrılarak yükselen bir ağaç silüeti yer alır. Bu ağaç gökyüzüne doğru uzanır ve tablonun büyük bir bölümünü dikey olarak doldurur. Ağaç, karanlık bir kütle gibi görünür ve gökyüzündeki hareketli desenlerle güçlü bir zıtlık oluşturur. Alt kısımda küçük bir kasaba uzanır. Evler, çatılar ve ince uzun bir kilise kulesi düzenli bir biçimde yerleştirilmiştir. Kasaba sakin ve sessizdir. Sanki uykuya dalmış gibidir. İnce, sivri kilise kulesi yukarı doğru uzanarak gökyüzüyle kasaba arasında bir bağ kurar. Tablonun en dikkat çekici bölümü gökyüzüdür. Gökyüzü sanki canlıymış gibi kıvrılır, döner, dalgalanır. Büyük bir girdap merkezinde dönüyormuş izlenimi verir. Gökyüzünde birçok parlak nokta yer alır. Bu noktalar büyüklük olarak farklıdır ve kimi daha yoğun, ışık yayar gibi görünür. Ufuk çizgisinin üzerinde ise parlak, yuvarlak bir biçim vardır. Bu, gecenin en güçlü ışık kaynağıdır. Dağlar dalgalı çizgilerle uzanır ve gökyüzünün hareketine uyum sağlar. Her şeyin içinde ritmik bir kıvrım, sürekli bir devinim hissedilir. Sanki tablo durağan değil, kendi içinde hareket eden bir dünya gibidir. Bu manzara sadece bir gece sahnesi değil, aynı zamanda sanatçının ruh halinin bir yansımasıdır. Huzurla çalkantının, sessizlikle tutkunun iç içe geçtiği bir evren. Detaylı bilgi. Vincent van Gogh, bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz doksan, kısa yaşamında büyük bir sanatsal miras bırakmış Hollandalı bir ressamdır. Yıldızlı Gece, onun en tanınan ve en derin duygularını yansıttığı eserlerden biridir. Van Gogh bu tabloyu Fransa'nın Saint-Rémy kasabasındaki Saint-Paul de Mausole akıl hastanesinde kalırken yapmıştır. Resmi yaparken odasının penceresinden gördüğü manzarayı doğrudan kopyalamamış, onu kendi iç dünyasının filtresinden geçirerek yeniden yorumlamıştır. Bu tablo gökyüzünün doğal bir görüntüsünden çok Van Gogh'un ruh halinin görsel bir yansımasıdır. O dönemde Van Gogh hem büyük bir yaratıcı enerjiye sahipti hem de ruhsal çalkantılar içindeydi. Kardeşi Theo'ya yazdığı mektuplarda bu tabloyu aşırı bir duygunun ifadesi olarak tanımlar.
Gökyüzündeki dönen girdaplar onun içsel fırtınalarını simgeler. Kasabanın sessizliği, sanatçının aradığı huzuru, gökyüzünün kıvrımları ise içinde bastıramadığı duygusal karmaşayı anlatır. Van Gogh bu eseri kalın ve belirgin fırça darbeleriyle yapmıştır. Her fırça darbesi yönlü, hareketli ve duygusaldır. Sanki fırça değil, sanatçının ruhu tuval üzerinde dolaşmaktadır. O dönemde modern sanatın temellerini atan bu ifade biçimi, sonraki akımlara büyük bir ilham kaynağı olmuştur. Yıldızlı Gece yalnızca bir gökyüzü manzarası değil, insanın kendi içindeki sonsuzlukla yüzleşmesinin bir sembolüdür.